Herkese hayırlı pazarlar Kanal 7 Avrupa izleyicileri. Ben sosyal güvenlik uzmanı Gülizar Uludoğan. Her hafta olduğu gibi bu pazarda yine sizler Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızı bilgilendirmek için ekranların karşısındayım. Evet, Türkiye'den emekliliğinizi haftalardır, aylardır yaptığımız yayınlarımızda lütfen Türkiye'den emekliliğinizi ertelemeyin diye sürekli aslında aynı şeyleri söylüyoruz. Ama biliyorsunuz pandemi döneminden geçtiğimiz şu süreçte sağlığın ne kadar önemli olduğunu sizler de bizim kadar farkına vardınız. Evet, mevzuatlarda değişiklikler olabilir, kanunlarda değişiklikler olabilir. Daha evvel SSK'dan emekli olabiliyordunuz, bundan sonra Bağkur'dan emekli olabileceksiniz diye kanun değişikliği yürürlüğe girmiş olabilir. Ancak her zaman şunu dile getiriyoruz. Herkes Bağkur'dan emekli olacak diye bir durum söz konusu değil. Yeni kanuna rağmen SSK statüsünden de emekli olabileceğinizin farkında bile değilsiniz. Özellikle mavi kartlı olan bayanlar, daha önce geçmişte sigortalı çalışması olan beyler, bayanlar, sizler hala yeni kanuna rağmen SSK'dan emekli olabiliyorsunuz. Ancak tabii ki sosyal medyanın gücü, çıkan bir kanun ve mevzuat değişikliği o kadar farklı dillerde yorumlandığı için herkes şu an zannediyor ki bizler bağkur üzerinden emekli olabiliyoruz, SSK üzerinden emekli olamıyoruz. Şayet diyelim ki bağkur üzerinden emekli olacaksınız. Bahsedildiği gibi özellikle mavi kartlı olanlar, bağkur üzerinden emekli olsanız dahi SSK'dan bağlanan aylık kadar yüksek aylık alma imkanına sahipsiniz. Bakın, bunu kesinlikle daha fazla para ödeyerek yüksek aylık alabilirsiniz demiyorum. Ancak özellikle mavi kartlılar. Çünkü yeni çıkan bağkur mevzuatındaki maddelerden öne çıkılarak yeni çıkan bağkur yasasını göz önüne aldığımızda ve incelemeler yaptığımızda özellikle mavi kartlı olan vatandaşlarımız Bağkur'dan emekli dahi olsanız SSK'dan alacağınız aylık miktarı kadar aylık bağlanma hakkına sahipsiniz. Bunlarla ilgili ayrıntılı bilgi alabilmek için yapmanız gereken tek şey ekranda görmüş olduğunuz numaralardan ister WhatsApp üzerinden ister normal arama yaparak haftanın 7 günü, pazar günü de dahil olmak kaydıyla bizzat benimle iletişime geçebilir.
Bizlerin, yani Uludoğan Emeklilik ve Danışmanlığın diğer danışman ya da avukatlardan en büyük farkı şu. Bizler sizlerden aldığımız bilgiler doğrultusunda SSK'dan gerekli bilgileri alıyoruz. Ön dosyanızı hazırlıyoruz. Sizlere hangi şartlarda nasıl emekli olabileceğinizin bilgisini veriyoruz. Bunun akabinde eğer bizlerle çalışmak isterseniz emeklilik işlemlerinizi sonuçlandırıyoruz. Dediğimiz gibi yapmanız gereken tek şey, ekranda görmüş olduğunuz WhatsApp numaralarından pazar günü de dahil olmak kaydıyla haftanın 7 günü ister sosyal medya hesaplarımızdan ister WhatsApp numarasından bizzat benimle iletişime geçerek nasıl emekli olabilirsiniz, nasıl yüksek aylık alabilirsiniz, tüm bu merak ettiğiniz soruların cevabını bulabilmeniz için bir telefon kadar yakınız aslında size. Herkese hayırlı pazarlar. Her zaman söylediğimiz gibi sağlıcakla kalın, sosyal güvenlikle kalın efendim.